Oğlum bu Anelka başımıza bela olacak lan.
Ne yapsak lan? Pascal'ı getirsek mi geri?
Baydı ama futbol muhabbetinize.
Evet yani.
İyi günler.
İyi günler.
Merve'yi arıyorum. Arkadaşınızmış.
Evet öyle.
Nerede bulurum?
Şimdi çıktı. Öğrenci işlerine gitti. Karşılaşmadınız mı?
Biz henüz tanışmıyoruz.
O zaman niye aradın?
Tanışmak için?
Nesin sen? Merve'nin çete arkadaşı falan mı?
Hayır değilim. Neyse, başka zaman konuşuruz bu mevzuyu.
Bir notunuz varsa Merve'ye ileteyim.
Aslında nottan biraz fazlası var.
Ne o? Devlet sırrı mı?
Yok değil.
E, öyleyse.
Adım Fırat. Tıpta okuyorum.
İşte burası.
Ya sipariş vermeye gelince sabah akşam faks çeken adamın eli, çek yazmaya gelince gitmiyor ha. Anlama... Kalsın, yollamayın malı ya. Tamam.
İyi günler.
Hanımefendi lütfen.
Aha geldi gönül kaza.
Hanımefendi. Efendim engel olamadım.
Tamam tamam kızım, sen bak işine.
Kusura bakmayın. Biraz paldır küldür oldu ama...
Vallahi biz bugün hiç çarpışmadık değil mi?
Bakın Hakkı Bey.
Vallahi huyum kurusun. Belli bir dozdan sonra insanda alışkanlık yapıyor ha, elimde değil. Nasıl buldunuz beni?
Tarif ettim.
Nasıl?
Urfa'nın en kaba saba, en küstah, en kendini beğenmiş, silah eline yapışık dolaşan.
En cazip.
Yok canım, o kadar da değil.
Maksat tarif eksik kalmasın canım. Niye geldiniz?
Dün arabanıza verdiğim hasar.
Ee?
Ödemek istiyorum.
Tamam canım, hallettik biz onu.
Kimseye borçlu kalamam. Masraflarını ödemek istiyorum.
Alo. Kızım bu Adil Bey'e söyle. O bizim arabanın şeyini, faturasını getirsin ha. Getiriver sen de. Tamam. Buyurun. Oturun. Çay kahve.
İstemem.
Ha geldi.
Buyurun.
Hanımefendiye ver.
Buyurun efendim.
E beş yüz milyon bu. Öderim ben bunu.
Şu ikinci sayfayı okumadınız herhalde.
Ne varmış ki orada?
Var bir şeyler.
Yuh! Bu da ne?
Fatura, hasar faturası istediniz getirttik.
Ama bu çok. Yani iki milyar yüz altmış dört milyon sekiz yüz doksan sekiz.
<laughs> Hanımefendi karar verin. Ödeyecek misiniz, ödemeyecek misiniz?
Amca ben kooperatif gidiyorum.
İgen gel gel gel.
Pardon amca, yalnızsın sandım.
Yalnızlık Allah'a mahsus be Cemo. Nerede bizde o şans? Hayırdır başkan, ne işin var kooperatifte?
Ya imzalanacak evraklar varmış benim. Gitmem lazım o yüzden. Hadi.
Hey, hadi bakalım.
Hadi. Hadi eyvallah.
Bana bak, bu abimin resmi ne oldu Cemo?
Ya gelirken uğradım, henüz bitirmemişler. Ee, cafcaflı yaptırıyoruz ya. Tam babama layık bir çerçeve. Sabret amca. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi eyvallah.
Hadi güzel, varaklı maraklı yaptır ha.
Tamam tamam.
Evet.
Ben bunu ödeyemem. Yani bir defada.
Canın sağ olsun. Mühim değil. Taksit yaparız.
Nasıl yani? Bir dakika, bir dakika. Ne demek bu? Hiçbir şey anlamadım.
Kurcalama, kurcalama. Geçerken muhasebeye bıraksan faturaları.
Bana bak. Ben senin sekreterin falan değilim.
Urfa fıstığı faturaya dahil değil ha. Fabrikamızın malı, ikramımız olsun.
Adı Fırat'mış, tıpta okuyor.
Aman Allah'ım, niye beklemedi ki?
Abbas gıcıklık etmese otururdu da.
Ne gıcıklık edeceğim. Adamın derse yetişmesi gerekiyormuş.
Ha işte bak orada. Kim?
Aa bak Fırat, şu motora binen.
Ah! O mu?
Evet o.
Görüşürüz çocuklar. Sinan abi fırla.
Ne oldu Merve? Bir yaramazlık mı var?
Yok yok, yolda anlatırım.
Adı Beren. Üsteğmen'in dediğine göre kızın Şano'yla bir teması yok.
Temas yoksa senin yapacağın ne var?
Bilmiyorum. Kızla bir şekilde yakınlık kurmaya çalışacağım. Sonunda belki bir temas sağlar, Şano'ya ulaşırız.
Tehlikeli olabilir.
Şano'nun yaşadığını bilerek burada böyle oturamam. Yapamıyorum. Elimde değil. O eşkıya kaç kişinin hayatını mahvetti. Bir düşünsene.
Eğer bir sebepten kendimi tehlikeye atacaksam o sebep budur baba. Başka bir şey değil.
Pekala. Yalnız şartım o ki dikkatli ol, şüphe çekme. Olur da bir şeyler öğrenirsen
Senden habersiz bir işe kalkışmam baba. Hoşça kal.
selametle.
Merhaba efendim.
Merhaba.
Evrakın hepsi hazır efendim.
Öf, bunlar da ne böyle?
Arz etmiştim. Yönetim kurulu kararı ve yeni imza sirküleri.
Bu kadar çok mu?
Evrak size çok gelebilir ama ticaret odasından tutun, sicil ticarete ve bankalara kadar o kadar çok yere evrak dağıtıyoruz ki.
Siz bir de Zeyno Ana'yı görecektiniz geçen dönem. İmzaya gelen evrakı bir gördü. Kulakları çınlasın, o tarihte bir muhasebe şefimiz vardı Recai Bey. Vallahi canını zor kurtardı Zeyno Ana'dan.
Doğrudur, inanırım. Bunlar ne?
Diğerlerinin aynısı efendim. İmza atacağınız sayfaları ben hazırladım.
Ha, siz bunlara baktınız mı Nevzat Bey?
Baktım, tamamdır.
Tamam.
Sinan abi bir dakika bekler misin?
Buyur kızım. Kime bakmıştın?
Adım Merve. Fırat'ı arıyorum.
Ha. Geç içeri. Fırat içeride, ben annesiyim.
Teşekkür ederim.
Efer beni gurbetiye beke.